Evet arkadaşlar, az önce bir sorun oldu. Videoyu yükledim az önceki. Şimdi devam ediyoruz. Twister, yani part iki gibi düşünün. Twister'ı oynayacağız arkadaşlar. Devam ediyoruz. Okey. Şimdi arkadaşlar bizim ok kaybolmuş, o yüzden kalemle çevireceğiz. Bir ikisi, birisi yardım etmeyecek. Yapacağız bir şey arkadaşlar. Evet, ilk ben çevireceğim arkadaşlar. Ertuğrul da başlayacak. El kırmızı.
El kırmızı.
El kırmızı. Bir dakika. Sağ el kırmızı.
Bu mu?
Bu el.
Bu.
Sağ el kırmızı. Ama dokunmaman lazım. Öyle bir şey yok. Sağ el kırmızı sadece.
Hiçbir siyah yere de mi dokunmayacağım?
Aha. Şimdi kendi için kendim için çeviriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sol el mavi.
Ha, biz nasıl döndüreceğiz?
Yok, ben de sol el mavi. Tamam. Şu tarafa getirelim içine. Şöyle içine doğru. Ertuğrul için çeviriyoruz arkadaşlar. Sağ ayak. Bir dakika. Doğru çevireyim. Sol ayak sarı.
Şu ayak mı?
Ertuğrul elini çekmemen lazım.
Hangi ayak?
Sol. Bu sağsa bu ayak.
<laughs> E.
Aferin.
<laughs>
Şimdi kendim için arkadaşlar. Şöyle. Sağ ayak kırmızı.
Üstümden ayak geçiyor. <laughs> Burası bir şey.
Arkadaşlar açalım.
<laughs>
Ertuğrul için çeviriyoruz.
Ay. Ben çevireyim, dur, ben daha iyi çevireyim.
Çevirdim. Çevirdim. Sol el hmm, elini çekmem lazım. Yuva, yeşil. Ertuğrul çevirmiş yapsın.
Hangi elim, hangi elim?
Sol sol.
Şu.
Aha.
Sol ayak yeşil.
Sol ayak yeşil.
Benim için, benim için. Hayır.
Ya seninki daha çok kolaylaştı. <laughs> Ya bana hep zorlar geliyor.
Ertuğrul. Sol ayak kırmızı.
Sol ayak bu.
Şu ayak, şu ayak. Hı.
Alale.
Yani şuraya yapman lazım.
<laughs>
Hayır, öyle bir şey yok. Oraya atacaksın. Ve düşmemen lazım.
Dur. Dur başka bir yere atacağım ben.
Eee başka bir yere ver atacaksın.
O zaman o zaman.
Çekemezsin ki o ayağını. Hayır, elini çekemezsin.
Aa çıktı.
Koy sen. Hadi. Hadi ya. Şuraya atman lazım illa ki.
Orada.
Heh, tamam oldu oldu.
Şuraya da şuraya. <laughs> Ay.
Kendim için çeviriyorum.
<laughs>
Sol ayak sarı. Sağ sol. Sağ solumu unuttum arkadaşlar.
Zor geleceğim.
Ya Ertuğrul sus ya.
<laughs>
Ertuğrul için çeviriyorum. Sağ el kırmızı. Şu el.
Bu.
Hı hı, zaten kırmızı.
Ya ay ikinci kırmızı.
Hayır oğlum öyle bir şey yok.
Hayır var.
Ertuğrul koy şuraya. Koy şuraya. Ee, sol ayakta benim yüzüm. Sol ayak kırmızı. Nereye atacağım ama?
Zaten
Şuraya. Arkadaşlar öleceğim şimdi.
ben de işeyeceğim.
Sağ el kırmızı.
Sağ.
Hala.
Ya.
<laughs> Arkadaşlar sol ayak, sol el mavi.
İşeyeceğim.
Hayır.
Ya.
Kardeşim geldi.
Lima yardım et.
Ertuğrul. Sol el kırmızı, sol el yani şu elin. <laughs> Bekle açayım.
Dilan.
Hadi hadi.
O zaman ben
Hadi. Ertuğrul düştü. Ben kazandım. Yes.
bir daha.
Öldüm. Bir daha oynayacağız arkadaşlar.
Bir daha.
Ay çok yoruldum.
O zaman Liva da oynuyor. Aa Liva böyle oynuyor.
Ha yoruldum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Çık.
Sıra bende arkadaşlar.
Ben başlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Sağ el mavi. Şöyle buraya yapalım. Artık geç yanıma bak çevireyim. Otur. Sağ el sarı. Buradan başlayalım gel.
Ben böyle yapayım.
Sağ el sağ. Kendim için arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ee, ne çıktı? Sol ayak. Sol ayak sarı arkadaşlar. Böyle attım.
Ben de böyle attım.
Sen öyle yaparsın. Arkadaşlar Ertuğrul'a sol ayak mavi.
Bu mu?
Sol ayak.
Bu mu?
Bu bu.
Bu.
Bu lan öbürü öbürü öbürü.
Bu.
Heh, bu. Ama ayakta durman lazım. Yer oturamazsın öyle.
Ne?
Evet, düşersen kaybedersin. Az önce düştüğüm için kaybettim. Arkadaşlar kendime sol ayak, ay sol el mavi. Ertuğrul ben çeviremem, sen çevirsen.
Ben ne diyor?
Şöyle bakayım. Arkadaşlar kardeşime sağ el yeşil. Arka inanılmaz gitti. Arka inanılmaz gitti. Sağ el lan. Sağ sağ sol değil. Sağ sol değil. Sol elini çek.
Ya.
Çevir.
Çevirdim ya.
Benim çevir.
Aha.
Arkadaşlar sol ayak yeşil. Ay ana.
<laughs> Hadi at. At. Atacağım.
Atıyorum. Hayır.
Hadi.
<laughs> Arkadaşlar kırılacak.
Hadi.
Bacağım kırılacak.
<laughs>
Tamam yaptım.
Diyecek.
Değiyor. Hadi çevir.
Tamam. Geçti ne diyor?
Sol ayak yeşil.
Sol ayak. İşte bu mu?
Sol sol.
Bu mu?
Hı hı. Benim için çevir.
Şimdi seni geç.
Ne?
<laughs>
Sağ el kırmızı.
Sağ el kırmızı.
Sağ. Hadi.
Abi oyun bitsin lütfen hemen.
Çevir. Çevir çevir çevir.
Altıma kakamı yapacağım.
Sol el mavi.
Sol el. Yes!
Hay. Yendim ya.
Arkadaşlar. Ee, oyunu durduralım.
Evet arkadaşlar ağladı bu. O yüzden ben kazandım.